Aralık ayı enflasyon oranlarının açıklanmasıyla birlikte memur ve memur emeklilerinin maaş zam oranı belli oldu. Memur ve memur emeklisine yüzde beş artı yirmi iki virgül kırk sekiz, işçi emeklisine yüzde yirmi beş virgül kırk sekiz zam yapılacak. Emekliler toplu sözleşme gereği iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı yüzde beş zam alacaklardı. Bu orana altı aylık enflasyon farkı da eklendi. Buna göre en düşük memur maaşı dört bin dört yüz kırk dört liradan beş bin altı yüz altmış beş liraya, en düşük memur emeklisi aylığı üç bin yüz altmış altı liradan dört bin otuz yedi liraya çıktı. Enflasyon rakamlarının açıklanmasının hemen ardından Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın Twitter hesabından açıklamalarda bulundu. Dolar kuru ve fiyat artışları nedeniyle ek zam talebinin daha önce açıklayan Yalçın, bu görüşünü bir kez daha yineledi. Yalçın, yeni yılla birlikte doğalgaza, elektriğe, benzine, motorine, M T V ve Ö T V'ye, harçlara, vergilere, toplu taşımaya ve bunun yanında gıda ürünlerine azımsanmayacak oranda zam yapıldı. Bu gerçekler görülmeli, ek protokolle ilave ödeme yapılarak kayıplar telafi edilmelidir önerisinde bulundu. Yalçın, enflasyon oranı ile yapılan zam arasındaki fark için mutabakatsızlıkla sonuçlanan ve K G Hakem Kurulu kararıyla iki bin yirmi bir için yüzde üç artı yüzde üç oranındaki artışlar enflasyona sadece yenilmedi, ezildi dedi ve ekledi. Enflasyon farkı memurun düşen alım gücünü yükseltmek için asla yeterli değildir. Şimdi kamu görevlilerinin alım gücünü yükseltme zamanıdır. Diğer taraftan bir Eylül otuz bir Aralık tarihleri arasında ekonomide yaşanan dalgalanmalar sonucu kur ve enflasyon artarken maaşlar erimeye, gelir dağılımında adaletsizlik büyümeye devam etti. on beş Ocak'ta maaşlara yansıyacak şekilde ek protokolle ek zam ilave ödeme yapılması için kararlı duruşumuzu yineliyor, şu an itibariyle hükümetin de irade ortaya koymasını bekliyoruz dedi.